Merhaba arkadaşlar, bugün bir yumurta tarifi yapacağız. Yumurta çok güzel. <coughs> Biraz hastayım. Şimdi 3 tane yumurtamız, pul biberimiz, bir de tuzumuz var. Yumurtamızı ilk önce kıralım. Dur şöyle. 1. Evet. 2. 3. Evet. 3 tane kırdık.
Şimdi tuzumuzu döküyoruz.
Evet arkadaşlar.
Karıştıracağız sadece.
Şimdi
Karıştıracağız önce.
tuz mu döküyoruz?
Önce karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Abi öyle değil.
Nasıl?
Şöyle bir tut kamerayı. Kamerayı bir tut.
Evet.
Şöyle.
Nasıl?
Karışık olacaklar.
Oldu mu?
Dur şunları ezmeliyiz.
Arkadaşlar biz bir şunları yapıp geliyoruz ve görüşürüz.
Bu kadar mı yumurta videosu?
Şaka yaptım, şaka. Evet, yaptık. Yaptık, hemen geldik. Şimdi neler yapıyoruz?
Tuzumuzu döküyoruz. Pul biber. Pul biberimizi döküyoruz.
Biberden sonra tuz arkadaşlar.
Hayır. Bakın.
Tamam, tavaya koyup yapıyoruz biliyorum. Evet, döküyoruz. Ya dur dur bir. Biber.
Tamam, yeterli bu kadar tuzumuz. Pul biberimizi karıştırıyoruz. Pul biberimizi alalım, yerine koyalım.
Böyle bir şey oldu şu an.
Şimdi yumurtamızı yavaş yere bir daha karıştıracağız.
Hadi.
Kaşığımız var mıydı? Buradan alalım hemen bir tane.
Evet, karıştırınca tavaya koyuyoruz. Tavaya tabii ben döküyorum.
Evet, çünkü benim bir sakatlığım var.
Tamam. Arkadaşlar.
Şöyle tutalım.
Şunu.
Aa, bak. Bak.
Evet, şu an çok iyi.
Arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Tabeğin içini görmek istiyorsunuz.
Evet, tuz dökeceğiz şimdi.
Tuz dökelim.
Evet.
Kameraya çekiyorum.
Evet, tuzlar görünmüyor. Tamamdır.
Evet.
Başka ne yapıyoruz?
Şimdi tüpümüzü ısıtıyoruz.
Yakalım.
Tüpümüzü şöyle ısıtalım.
Evet arkadaşlar, tüpümüzü yaktık. Ve biz 10 dakika sonra arkadaşlar bir 10 dakika bekleme süreciyle yumurtamızı yaptık. Ve arasında birazcık domates doğradık. Hazırlık yaptık. Nehir gel şöyle yumurtayı da çek.
Şöyle yumurtamızın şekli.
Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi
Güzel bir domates.
buradan bir ekmek çıkartıp deneyeceğim.
Hı. Şöyle ekmeğimiz.
Evet, ben hemen deniyorum.
O kamerayı gösterer. O ekmeğimizi alarken biz de soframızın videosunu çekelim. Şöyle onu da çeksin tabii ki.
Evet. Şimdi tadına bakacağım. Evet.
Kaç veriyorsunuz puanımıza?
Kesinlikle tadına bakın. Yemin ederim çok iyi arkadaşlar. Ben de ilk defa denedim. Kardeşimin dediği şeyle.
Tabii ki bunu ben annemle öğrenmiştim. Video çekmek tek başıma.
Ve görüşürüz.